Merhaba değerli takipçilerimiz. Bu videomuzun başlığı EMEKLİNİN MAAŞINI ENFLASYON CANAVARI YUTTU. Evet, yuttu mu? Gerçekten yuttu. Yani yutmaya da <laughs> devam ediyor gördüğümüz kadarıyla, yaşadığımız kadarıyla. Şimdi bildiğiniz gibi yani emeklinin bir seyyanen zam beklentisi vardı. Özellikle işte bu yerel seçimlerden önce. Yani şu ana kadar, videoyu çektiğimiz ana kadar, bu videoyu kayıt aldığımız tarihe kadar herhangi bir henüz bir gelişme olmadı. Hani seyyanen zamla ilgili veya işte bayram ikramiyesi zaten işte onaylandı, meclisten geçti, yasalaştı. Herhalde onunla ilgili de bir zannetmiyorum hani bir yükseliş olacağını. Dolayısıyla esasında bu konudaki umutlarımız gerçekten bir hayal kırıklığına dönüştü. Şimdi bu beklentinin karşılanmaması artık görülüyor ki zaten işte Haziran ayının geçmesiyle beraber işte Temmuz'da biliyorsunuz periyodik artışlar yapılıyor. Görünen o ki bu zamana kadar bir beklenti beklenecek ya da işte bilmiyorum oradaki normalde almamız gereken zam öne çekilir mi çekilmez mi? Bunu yerel seçim sonrası hepsimiz göreceğiz, açıklamalardan göreceğiz, yaşayacağız. Şimdi burada aslında önemli olan şu. Bizim aldığımız maaşlar düşük, yani emekli maaşları düşük. Aynı zamanda da enflasyon çok yüksek. Zaten problem buradan kaynaklanıyor. Enflasyon çok yüksek olması paranın alım gücünü düşürdüğü için gerçekten bir canavar gibi parayı yutuyor. Ve satın alma gücümüz düştüğü için de hepimiz maddi olarak kaygılar yaşıyoruz ve yaşamaya devam edeceğiz. Maalesef hani önümüzdeki şöyle 3 aylık döneme baktığınız zaman da Nisan olsun, Mayıs olsun, bu dönemde zaten bu devletin kendi resmi açıklaması işte enflasyonun Mayıs'ta %75'lere yükseleceği ve burada işte tap yapması burada bekleniyor. Yani ondan sonra deniyor işte <clears throat> biraz daha düşüş eylemine geçecek ama zaten hani Mayıs ayına kadar hani Mayıs'ta dahil emeklinin buna tahammül gücü kalacak mı? Doğrusu takdirlerinize sunuyorum. Ben hiç öyle olacağını düşünmüyorum. Yani gerçekten para çok yeter. Yani 10.000 TL ile ne yapabilirsiniz ki? Ne yapabiliriz yani? Kıyafet mi alalım, <laughs> yemek mi yiyelim üstümüze? Yoksa işte kirada olanlar var, onlar kiralarını mı ödesinler? Valla bu durum umarım diyorum bir şekilde düzeltilir. Yani ne olursa olsun bunun gerçekten bir yoluna, hal yoluna konulması gerekiyor. Artık bunun sürekli ben gündemde olacağını düşünüyorum. Yani gerçekten bu artık hani seçimlerle de bağımsız bir durum yani. Çünkü insanların bu hayat ramak meselesi, ayakta kalma meselesi. Ya umarım bununla ilgili bir düzeltme yapılabilir. Ya işte belli açıklamalar geldi işte iktidarın çeşitli mensuplarından, işte emeklere belli hizmetlerde indirimler sağlanacak. İşte ne bileyim Tarım Kredi'nin işte kooperatiflerinde burada ürünlerde indirim yapılacak. İşte Türk Hava Yolları'nda indirim yapılacak. <clears throat> Devlet Demiryolları'nda ulaşımla ilgili işte indirimler yapılacak. İşte PTT Kargo'nun indirimleri olacak falan ama yani bunların ben ne kadar tatmin edici olacağını doğrusu çok düşünemiyorum yani. Çünkü hepimiz ne PTT'nin kargo hizmetinden yararlanıyoruz, ne hepimiz işte uçaktı, oydu buydu hani kullanıyoruz. Bunun yanında işte şey söylendi bir de, işte emekliye kültür turizmleri düzenlenecek, işte bunlar ücretsiz olacak falan gibi konular. Ama bence hani en önemli konunun ben gıda artı barınma olduğunu düşünüyorum. Bu tip sorunların çözümü de direkt olarak sizin emeklinin maaşını yani arttırmak ve alım gücünü yükseltmekten geçtiğini düşünüyorum. Yani önemli olan çözüm burada yatıyor. Dolayısıyla da zaten hani enflasyonda çok kısa vadede bir düşüş olmayacağından dolayı bu mağduriyetin devam edeceğini, artarak devam edeceğini göreceğiz. Ya diyorum, umarım, Allah'tan da diliyorum, bununla ilgili mutlaka inşallah bir şey yapılır, düzenleme yapılır ve bir maaş artışı yapılır ki emekli nefes alabilsin. Yani biz bununla ilgili zaten şikayetlerimizi, isteklerimizi hep dile getireceğiz. Talepte bulunacağız. Umarım bunlar bir şekilde, zaten şu anda bunun devletimiz tarafından ben farkında olduğunu, yönetenler tarafından farkında olduğunu görüyorum. Ama onlardan da tabii çözüm bekliyoruz. Bu da en önemli hakkımız bizim. Şimdi burada bir araştırmaya değineceğim. Hani global bazda da kıyaslamak gerekiyor. DİSK Araştırma Merkezi'nin bir araştırması. Burada Türkiye'deki emeklilerin Avrupa'nın en düşük maaşını aldıkları saptanmış. Yani Avrupa içinde en düşük emeklilik maaşı Türk emekliler alıyor. Aynı zamanda Türkiye'deki emekli maaşı ortalaması Avrupa ortalamasının 6'da birine gerilemiş. Yani ya bunlar gerçekten hani sonuçta biz aynı coğrafyada yaşıyoruz. Yani aynı coğrafyada derken aynı kıtada yaşıyoruz. Bir tanesi 200-300 dolar alıyor düşünün neyse Türkiye'deki emeklinin maaşı. Ötekisi alıyor 1200-1500 dolar. Yani ikisi de emekli sonuçta. Ha, bir tanesi tabii ki daha iyi koşullarda yaşıyorken Türkiye'deki emekli maalesef daha kötü koşullarda yaşıyor. Yani sürekli bir ekonomik sıkıntı, bir ekonomik darboğaz içinde. Tabii bunlar üzücü. Yani hepimiz açısından üzücü durumlar. Aynı zamanda bakın bu da çok çarpıcı bir tespit. Dediğim gibi gene DİSK Araştırma Merkezi'nden aldığım bunlar bilgiler. Emekli aylıklarına Türkiye'de Avrupa'nın yarısından daha az kaynak ayrıldığı, yani bütçe ayrıldığı tespit edilmiş. Yani bu da şu anlama göre esasında devlet bütçesinden emekli aylıklarına Avrupa'daki devletlerin bütçesine ayırdıkları kaynağa göre yaklaşık olarak yarısı kadar bir kaynak ayrıldığı belirlenmiş. Yani bu da esasında Yani tabii ki bunları hep diyorum ya, üzülerek söylüyorum. Bütçeden aldığımız bizim kaynak da düşük. Yani bunu Avrupa ile göre kıyasladığımız zaman da yine bu düşük olduğu saptanmış. Yani Avrupa'dakinin yarısı kadar bir kaynak ayrıldığı saptanmış. Yani yüzdesel olarak da. Yani bu da tabii ki biraz bizim göz ardı edildiğimiz sonucunu ortaya çıkarıyor. Yani bunu rakamlar söylüyor. Ben söylemiyorum açıkçası. Yani çünkü burada rakamlar üzerinden konuşmak daha mantıklısı. Ve işte satın alma gücü olarak kıyaslamalar lazım. Zaten çoğunlukla duyuyorsunuzdur. İşte eskiden daha eski emeklilerin satın alma güçlerinin daha yüksek olduğu, işte bunların ne bileyim bir ev alma konusunda, araba alma konusunda daha rahat imkanlara sahip oldukları, gerekse gıda maddeleri konusunda da daha rahat alabildiklerini, eğer daha eski yaş olarak bizden ileri emeklilerden bunları hep duyuyoruz. Yani bunun sebebi de şu. Evet, eskiden de Türkiye'nin durumu harika değildi. O dönemde de yüksek enflasyonlar yaşanıyordu ama farkı şuydu. Yüksek enflasyon yaşanmasına rağmen örneğin enflasyon %100 ise insanların maaşları da gerek çalışanların gerek emeklilerin maaşları da işte %100 arttırılıyordu. Ne oluyordu? Dolayısıyla bir paranız bir erozyona uğramıyordu ve satın alma gücü anlamında bir kayba uğramıyordu. Şu anda maalesef bu anlamda büyük kayıplar var. Yani enflasyonun gerisinde kalıyor bir. İkincisi de satın alma gücü sürekli düşüyor. Bunun olması tabii ki bu emeklilikte şu anda yaşanan sorunun en büyük sebebi. Bunu doğru bilelim. Bu yani Türkiye devleti güçlüdür. Yani bence emeklilerine daha iyi bir gelir sağlayabilir her koşulda. Bunun için sadece evet bütçede bazı dengelemelerin, bazı ayarlamaların, bazı tercihlerin yapılması gerekiyor. Bazı tercihlerin diyorum özellikle. Bu önemli. Yani bizim aldığımız payın biraz yükseltilmesi gerekiyor ki devlet bütçesinden planlama yapılırken emekliler biraz daha rahat koşullara sahip olabilsinler. Umarım bu video sizin için biraz daha fikir verici oldu. Umarım bu haklarımızda, her türlü haklarımızda, yani sosyal haklarımız olsun, işte maaşlarımızla ilgili düzenlemeler olur. Bununla ilgili ben hani inancımı koruyorum. Sonuçta bu er ya da geç bununla ilgili bir düzeltme yapılacaktır. Şimdiden gelecek bayramınızı da kutluyorum. Umarım herkes sevdikleriyle hoş, güzel bir bayram geçirir. Biz de umarım bu kanalımızdan emeklilerin gerek işte maaş artışı olur veya diğer sosyal hakları ile ilgili işte bir takım iyileştirmeler yapıldığında onları da buradan anons etmek bize de nasip olur. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.